Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine önemli haberler ile karşınızdayız. Evet, milyonlarca emeklimizin bir süredir gözü kulağı bu haberdeydi ve sonunda o beklenen gelişmeler yaşandı. Şimdi emekli maaşlarındaki bu yeni düzenlemeyi gelin hep birlikte tüm detaylarıyla mercek altına alalım. Kulislerde neler konuşuluyor, hesaplamalar nasıl yapılacak, hepsine adım adım bakacağız. Peki en çok merak edilen konuyla, yani masadaki yeni rakamlarla başlayalım. Ama durun, oraya gelmeden önce isterseniz mevcut duruma şöyle bir bakalım ki yapılacak artışların ne anlama geldiğini daha iyi anlayalım. Biliyorsunuz şu anda uygulanan en düşük emekli aylığı tam olarak on altı bin sekiz yüz seksen bir lira. İşte bütün hesaplamalar, bütün artış senaryoları bu rakamın üzerine inşa edilecek. Yani başlangıç noktamız bu. Ve işte geldik en can alıcı soruya. Peki bu rakam ne kadar artacak? En düşük emekli maaşı için konuşulan en güncel, en sıcak senaryolar neler? Kulislerde konuşulanlara baktığımızda aslında birkaç farklı seçenek var. Formüller maaşın on sekiz bin dokuz yüz lira ya da on dokuz bin beş yüz lira gibi seviyelere çıkabileceğini gösteriyor. Ama, ama asıl dikkat çeken bir rakam var ki o da yirmi bin lira. Bu rakam hem önemli bir psikolojik eşik hem de gerçekten çok güçlü bir ihtimal olarak masadaki yerini koruyor. Tamam, rakamlar bunlar. Peki bu maaşlar nasıl belirleniyor? Yani hesaplama nasıl yapılıyor? Çünkü burada bilmemiz gereken çok önemli bir detay var. Aslında birbiriyle bağlantılı ama apayrı işleyen iki farklı süreç söz konusu. Bakın, bu ayrımı anlamak gerçekten çok önemli. Bir yanda tüm emekliler için geçerli olan bir durum var. Herkesin kök maaşına altı aylık enflasyon neyse o oranda bir zam otomatik olarak yapılıyor. Bu cepte. Ama diğer yanda en düşük emekli maaşını yükseltmek var ki işte bu tamamen ayrı bir konu ve mecliste özel bir yasa çıkarılmasını gerektiriyor. Yani aslında iki farklı mekanizmadan bahsediyoruz. O ilk mekanizma olan enflasyon zammına dönersek aslında resim büyük ölçüde netleşmiş durumda. Zaten beş aylık kesinleşen bir oran var, bu yaklaşık yüzde on bir nokta iki. Bunun üzerine bir de Aralık ayı beklentisini koyduğumuzda altı aylık toplam artışın yüzde on iki ile on üç arasında bir yerlerde olacağı tahmin ediliyor. İşte şimdi o bahsettiğimiz ikinci mekanizmanın, yani en düşük maaşa özel düzenlemenin neden bu kadar hayati, neden bu kadar kritik olduğunu anlamak için çok önemli bir kavrama, kök maaşı konusuna geliyoruz. Nedir bu kök maaş? En basit haliyle şöyle anlatayım. Sizin çalışma hayatınız boyunca ödediğiniz primlerle hesaplanan, üzerine henüz hazineden yani devletten hiçbir destek eklenmemiş o en saf, en ham maaşınızdır. Maaşınızın çıplak hali diyebiliriz. İşte bütün meselenin düğümlendiği yer tam da burası. Şimdi düşünün, bir emeklimizin kök maaşı zaten çok düşük diyelim. Enflasyon zammı geldiğinde bu zamla birlikteki maaşı bile hala en düşük emekli aylığı olan on altı bin sekiz yüz seksen bir liranın altında kalıyor.
E ne olacak o zaman? Hazine yine aradaki farkı kapatıp maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya tamamlayacak. Sonuç, emeklimizin eline geçen para bir kuruş bile artmayacak. İşte o çok konuşulan sıfır zam riski tam olarak bu demek. İşte bu yüzden o meclisten geçecek olan özel düzenleme bu kadar önemli. Çünkü bu yasanın tek bir amacı var. Bu sıfır zam riskini tamamen ortadan kaldırmak. Yani kök maaşınız ne kadar düşük olursa olsun herkesin eline geçen paranın anlamlı bir şekilde artmasını garanti altına almak. Her şeyi güzel de en önemli sorulardan biri de tabii ki takvim. Yani tüm bu süreçler tamamlandığında bu yeni zamlı maaşlar ne zaman ceplere girecek, ne zaman hesaplara yatacak? İşte bunun da resmi bir yol haritası var. Önce kesin enflasyon rakamları açıklanacak, bu ilk adım. Hemen ardından yasa teklifi meclise gelecek. Orada önce Plan ve Bütçe Komisyonu'nda, sonra da Genel Kurul'da görüşülüp oylanacak. Kabul edildikten sonra resmi gazetede yayınlandığı an artık her şey resmiyet kazanmış olacak ve zamlı maaşlar ödenmeye başlayacak. Peki, en düşük emekli aylığının üzerinde maaş alanlar için durum ne? Onları ne bekliyor? Gelin şimdi sadece enflasyon artışının farklı maaş seviyelerine nasıl yansıyabileceğini gösteren o pratik tabloya bir göz atalım. Bu tabloda beklenen yaklaşık yüzde on iki nokta dörtlük enflasyon zammının maaşları nerelere taşıdığını görüyoruz. Mesela şu an yirmi bin lira alan bir emeklimizin yeni maaşı yirmi üç bin üç yüz seksen üç liraya yükselebilecek. Veya otuz bin lira alan birinin maaşı otuz beş bin lirayı aşacak. Tabii şunu tekrar hatırlatmakta fayda var. Bu hesaplamalar en düşük maaş için yapılacak o özel düzenlemeden tamamen bağımsız. Bu sadece kök maaşlara gelecek enflasyon farkını gösteriyor. Özetle hem tüm emeklileri ilgilendiren genel enflasyon zammı hem de en düşük maaşı alanları korumaya yönelik o çok kritik yasal düzenleme ile birlikte gelirlerde gözle görülür bir artış kapıda gibi duruyor. Ama tabii bu durum akıllara daha büyük bir soruyu getiriyor. Peki bu artışlar emeklilerimizin uzun vadedeki finansal refahını güvence altına almak için kalıcı bir çözüm olabilecek mi? İşte bu soru üzerine hepimizin düşünmesi gerekiyor. Yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olmak dileğiyle.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine milyonlarca insanı çok yakından ilgilendiren, gündemin en sıcak konusuyla karşınızdayız. Emekli maaşlarına yapılacak zam. Ankara'da kulislerde neler konuşuluyor, masadaki son rakamlar ne, tüm bu umut veren gelişmeleri şimdi sizin için detaylandıracağız. Evet, hazırsanız gündemin en çok merak edilen konusuna, yani emekli maaşlarındaki son duruma şöyle bir yakından bakalım. Hemen başlayalım. Gündemde yepyeni rakamlar var. Milyonlarca emeklimiz gerçekten nefesini tutmuş bu haberi bekliyor. Kulislerde de en düşük maaş için öyle rakamlar telaffuz ediliyor ki oldukça dikkat çekici.
Ve tabii ki herkesin aklındaki o tek soru. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Hadi gelin şimdi masadaki en güçlü senaryo neymiş bir bakalım. Evet, Ankara kulislerinde en çok konuşulan, masadaki en güçlü senaryo olarak öne çıkan rakam bu. yirmi bin T L. Bu rakam sadece bir artış değil, aynı zamanda bir psikolojik eşik olarak kabul ediliyor. Gerçekten de en ciddi ve en çok konuşulan ihtimalin bu olduğu söyleniyor. İyi ama bu rakamlar neye göre, nasıl belirleniyor? Maaş artışlarının arkasında yatan çok temel bir mekanizma ve her şeyi başlatan kritik bir veri var. Gelin şimdi işin mutfağına, yani bu artışların arkasındaki sisteme bir göz atalım. İşin temelinde işte bu kavram yatıyor. altı aylık enflasyon. Yani basitçe son altı aydaki fiyat artış oranı neyse, emekli maaşlarına yasal olarak yapılması gereken en düşük zam oranı da o oluyor. Bu oran zammın tabanını oluşturuyor. Aslında süreç oldukça net, üç basit adımdan oluşuyor. İlk olarak yılın son enflasyon verisinin açıklanması bekleniyor. Bu veriyle birlikte altı aylık oran kesinleşmiş oluyor. Sonrasında ise özellikle en düşük emekli maaşına ek bir iyileştirme için yasal bir düzenleme yapılıp nihai rakamlar belirleniyor. Şimdi, tamam yirmi bin lira dedik ama bu masadaki tek seçenek değil. Gelin konunun biraz daha derinine inelim. Çünkü değerlendirilen başka ihtimaller de var. Bakın, kulislerde iki ana senaryo öne çıkıyor. Birincisi ilk başlarda gündeme gelen yaklaşık on dokuz bin beş yüz liralık seviye, diğeri ise az önce bahsettiğimiz o psikolojik eşik olarak görülen yirmi bin lira. Kararın bu iki rakam etrafında şekillenmesi bekleniyor diyebiliriz. Peki en düşük maaşın dışında kalan diğer emeklilerimiz için durum ne? Onlar için de beklenti tabii ki altı aylık enflasyon verilerine göre şekilleniyor. Refah payı gibi eklemeler hariç tutulduğunda şu anki tahminlere göre yüzde on iki virgül on ile yüzde on iki virgül yirmi beş arasında bir artış öngörülüyor. Tabii şunu unutmamak lazım, bütün bunlar şu an için kulis bilgisi, birer senaryo. Gözler artık resmi açıklamaların yapılacağı o kritik tarihe çevrilmiş durumda. Peki süreç ne zaman netleşecek? Hadi takvime bakalım. Evet, önümüzdeki yol haritası oldukça net. Şu an rakamların kulislerde konuşulduğu dönemdeyiz ve işte o kritik tarih beş Ocak. O gün TÜİK Aralık ayı enflasyonunu açıklayacak ve böylece altı aylık oran kesinleşmiş olacak. O ondan sonra da en düşük emekli maaşını belirleyecek yasal düzenlemenin hızla meclise gelmesini bekliyoruz. Peki durup dururken bu ek zam tartışmaları neden bu kadar alevlendi? Yani bu artış beklentisinin arkasında yatan asıl sebep ne? Aslında her şeyin temelinde yatan sebep tam olarak bu.
Biliyorsunuz, asgari ücrete yapılan artışlardan sonra en düşük emekli maaşıyla aradaki makas bir hayli açıldı. İşte bu durum sadece alım gücünü korumak için değil, adil bir denge kurmak için de ek bir düzenlemeyi, yani seyyanen bir zammı neredeyse bir zorunluluk haline getirmiş durumda. Kısacası masada umut veren rakamlar var ve süreç de işlemeye devam ediyor. Bütün gözler beş Ocak'ta olacak. Peki konuşulan bu rakamlar açıklandığı zaman milyonlarca emeklinin beklentilerini karşılayabilecek mi? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte göreceğiz. Gelişmeleri sizin için yakından takip etmeye devam edeceğiz.